Evet, selamun aleyküm kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar. Çok değerli gurbetçi baba ailesi. Bugün nereye geldik? Sizin için bir video yapıyoruz. Bugün çillak toplamaya geldik, çillak. Bugün çillak toplayacağız inşallah. Evet kıymetli dostlar, buyurun video.
Çok güzel bir tane var.
Evet kıymetli dostlar. Valla bu seneki sıralar baya küçük. Bizim çevreden baya bir gelen var. Çoluk, çocuk, aile hep burada. Herkes eğlencesinde. Bakalım test edelim bakalım tadı nasıl. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya çok güzel büyümüştü ama böcek ısırdı.
Hmm.
Dur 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 gördüm. Ha, onu aldım. Burada şey vardı. Benim babam
Harika.
Biliyorum biliyorum. Ay bakıyorum.
Abi siz geçen geldiğinizde kapalı mıydı burası?
O zaman geç kalmıştık bayağı. Arkadaşlar böyle bir yere geldiğiniz zaman gelen kişiler ilk önce hep ilk sıraya girerler. O yüzden ilk sırada pek verim alamazsınız. O yüzden en arka sıraya geçerseniz tahmin ediyorum ki oradan daha çok verim alırsınız. Ama yine bakıyorum ki yani bu sırada da bayağı var. Biraz alabula ama Lezzeti gerçekten harika. Tahmin ediyorum ki buraya adam bu şekilde ekmiş. Ki yıllardır biz genelde buraya geliriz. Yani yenilemiyor. Olduğu gibi her sene kendisini yeniliyor zaten bu. Gerçekten çok lezzetli. Hafta içi ailenizle birlikteyseniz veya hafta sonu ailenizle bir aradaysanız, işiniz gücünüz yoksa böyle yere gelip çocuklarla mükemmel bir aktivite yapabilirsiniz ki karşıda çoluk çocuk dolu zaten. Biz de bugün Ertuğrul Osman Bey'le geldik.
Diğerlerini.
Evet, Enes abisiyle geldik. Enes Emir'le. Ailemizin sultanıyla birlikte geldik.
Arkadaşlar benim kovama bakın. İçinde şu an bunlar var.
Evet, yavaş yavaş Ertuğrul Osman Bey topluyor.
Aynen.
Atlamadın Ertuğrul. Toplamaya devam et. Bak şurada da var mesela, şurası çok güzel gözüküyor bak.
Aa.
Ya.
Şu iyi.
Sağlam olanları al. Biraz, biraz kızarmış olanları al ki kalabalık olmasın. Burası Papenburg'da Hofladen arkadaşlar.
Gurbetçi baba.
Girişte
Şurayı da göster.
orada ne vardır burada? Misir.
Misir.
Misir ekmiş. <laughs> Evet, girişte kovalarınızı alıyorsunuz.
Misir pancar yok.
Kovalar burada var. Kovalarınızı götürüp içeriye tartılıyorsunuz kasaya. Altına onun gramını yazıyorlar. Çıkışta ne kadar doldurduysanız onun ağırlığından gramını düşüyorlar. Kovanın gramını. Ve parasını hesaplayıp sizden ücretini alıyorlar. Ertuğrul Osman.
Efendim.
Gel gel gel. Bak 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 maşallah şuna bak. Yakala bunları. Bunları al. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Topla babacığım onları. Orada 3 tane var.
Bu nasıl?
Bu harika. Muhteşem. Lezzet lezzet. Direkt doğadan.
Of, bu da iyi.
Harika maşallah. Subhanallah. Ürünlerle.
İlaçsız almış size doğal çilek.
Ve mükemmel bir aktivite değil mi Ertuğrul?
Aynen. Bakıyor musunuz etrafına? Kıpkırmızı olacak. Beyazlık olmayacak. Böcek ısırığı, kuş ısırığı falan olmayacak.
Evet.
Mükemmeldir.
Harika.
Aa, bu da çok iyi duruyor ama şekline bakın.
Biraz sivri duruyor değil mi?
Aynen.
Biraz sivrice.
<laughs> Ama tam olmuş. Attım orada kolay.
Şurada çok var Ertuğrul. Şu sırada bak. Oralardan almamışlar kimseler.
Bu da bana abim verdi. Bunlara bakarak alıyorum aynısından.
Elimde tutuyorum.
Getir bak, kovayı burada toplayalım.
Bir dakika. Bu şöyle.
Kovayı ortaya bırak. Aynen. Şöyle.
Şundan bayağı toplamışım. Aynen öyle, az sarılık olsa bir şey olmaz. Ama çok fazla sarılık olanlar çok da iyi değildir. Şurada var. Bu nasıl?
Güzel. Bisschen frisch, bisschen schmeckt lecker. Evet.
Aa, bu da bayağı güzel.
Bakalım. Oo maşallah. Evet. Bu arada bildirimler de geliyor.
Üstünde de bit buldum onun attım. Bit var üzerinde.
Olabilir doğa. Doğada her şey olabilir.
Bit demeyelim sonra, değil mi arkadaşlar?
Yok bunlar. Arkadaşları uyaralım. Hiçbir meyveyi ve sebzeyi yıkamadan yemesinler, değil mi?
Aynen. Ama karpuza falan gerek yok.
Karpuza gerek yok. Onu Allah-u Teala koruma altına almış zaten kabuğuyla.
Öyle. Sonra muzlar.
Evet.
Sonra mandalinalar. Bunlara gerek yok.
Ama elma da ama yıkanması lazım değil mi?
Aynen.
Kabuğuyla yiyeceksek.
Onun kabuğu aşırı ince.
Çünkü kabuğuyla yenilen meyvelerden bir tanesi o.
Aynen.
Şuna bak, şu güzelliğe bak.
Şu Laz gibi olan Çinliler bazıları kabuğu da yiyormuş.
Ya işte her yerin kendine ait bir kültürü var Ertuğrul Osman.
Çok garip oldu. Biliyorum. Ama çok garip değil mi?
Ya işte.
Aa, şu çok güzelmiş.
İnsanlar nasıl anlaşıyorsa öyle, alışıyorsa öyle yiyor. Ay maşallah, şu güzelliğe bak maşallah maşallah.
Şurası arkadaşlar. Gün doğumu gibi denk.
Vallahi. Şu güzelliğe bak Ertuğrul.
Şu. Aynen bu.
Getir kovayı.
Muhteşem.
Harika. Süper.
Arkadaşlar şimdi bir de böyle hali kovanın. Az önce azdı.
Evet, yavaş yavaş dolduruyoruz. Şu çok büyük ve çok güzel gözüküyor Ertuğrul, bak şurada.
Oo, bu bayağı büyük.
Vay vay maşallah subhanallah. Vallahi var ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Süper oldu maşallah.
Arkadaşlar bu nasıl bir yorumlara yazın.
Evet. Ertuğrul Osman değerlendirme istiyor. Yorumları yazın diyor.
Ben bayağı çok videomda bir şeyi sorup yorumlara yazın diyorum zaten.
Senin kanalın ismi neydi Ertuğrul?
The Alien 2, 2 derken yani İngilizce 2.
The Alien 2.
2 İngilizce 2 demek ya.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hay. Aferin. Getir bakalım. Evet. Kıymetli dostlar. İnsanlar çoğaldı vallahi. Maşallah. Bayağı bir insan var.
Arkadaşlar, Berk Coşkun diye bir kanal var. Orada çok akıllıca şeyler var. YouTube'da abone olun ona. Berk Coşkun adı. Mesela markette alırsınız. Sonra doğal yerden toplarsınız çileği. Nerede alırsanız alın. Nereden toplarsanız toplayınca suda en az, yani en az ılık suda topladığınız çiçekleri en az 5 dakika bekletince böyle küçük solucan gibi böcekler çıkıyor.
Allah Allah. Biz de yapar deneriz bakalım.
Aynen. Hazır toplamışken. Ya bak mesela bunu ısırmışlar.
Isırıp atmış birileri. Ne yapıyor onlar demek ki iki tane aymaya bir tane ağza mı yapıyorlar?
<laughs> Olabilir.
Bence öyle yapıyorlar. Bence şu.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce bu kadar yerdeki samanları nereden buluyorlar? Yorumlara yazın. Bilenler yazsın.
Evet. Dahice bir fikir. Bu kadar samanları nereden buluyorlar?
Aynen ya. Bu.
The Alien 2 sordu. <laughs> Aynı zamanda benim Uşuğun kanalına da abone olmayı unutmayınız.
Aynen. Zaten açıklamaya yazarız nasıl yazıldığını.
Evet. The Alien 2 yani 2.
Su. Aynen.
Evet arkadaşlar.
İngilizce. İngilizce biraz zor.
Şöyle biraz
Ama 3. sınıfta başlıyorum İngilizce.
evet, çileğin bol olduğu yerde yürüyelim ya.
Arkadaşlar şimdi bakın kovaya.
Şimdi bakalım kovaya. İşte arkadaşlar bayağı doldurduk gibi.
Oo. Ama yarıya gelmedi daha.
Buradan evet.
Daha çok toplayacağız.
Buradan böyle devam edeceğiz.
Arılardan korkanlar yorumlara yazsın.
Oo Ertuğrul. Hele gel gel bak büyük şeylere bak.
Wow!
Büyük çileklerin olduğu yer. Bak insanlar hiç oraya gitmiyorlar.
Şunlara bakın arkadaşlar.
İnsanlar buraya hiç gelmiyorlar. Bak buralarda olması lazım çok.
Aynen ya.
Yoksa yanılmayalım.
İnsanlar bizim arkamızda kaldı bakın.
Oo baksana burada. Ama bunlar yeni mi çıkmış hep? Vay buraya kimse gelmemiş Ertuğrul.
Ama yeni çıkıyorlar.
Bunlar daha yeni dikilmiş de.
Bence bunlar yeni tür, başka bir tür.
Evet, evet, evet.
Çok uzuyor. Çilekler yeni geliyor.
Aynen. Bence şöyle bir sıra tutalım buradan şimdi. Gel bak burası.
Bir dakika. Çok güzel.
Şu sıra iyi gibi gözüküyor şöyle. Şurada var iki tane koç.
Very show.
Aslan parçası. Şu bir tanesini alalım. Öbürü iyi değilmiş.
Oy, ama bunun burası baksana.
Şuna bak. Vay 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 şuna bak Ertuğrul.
Ama baksana bir burası sapsarı.
Oo, olsun kızarır oraya da durdukça.
Yok ya.
<laughs> Olur olur. Şunu. Oo Ertuğrul.
Oo bak o iyi.
Oo maşallah maşallah.
Maşallah şuna bak.
Vay arkadaşlar.
Çok güzel şipas yapıyor ya.
Aynen.
Değil mi?
Hem çok güneş de olmayacak, çok soğuk da olmayacak.
Tam serin, tam havası bugün.
Aynen. Çünkü yani şu anki hava gibi. Çünkü terliyorsun yoksa.
Evet.
Hasta da olabilir.
Yaptığınız şipastan zevk almıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Evet, bakalım şimdi böyle.
Daha bebekken gelmiştik. Çok terlemişler herkes.
<laughs> O zaman çok sıcaktı, evet. Ama sanki Ertuğrul insanlar hep bu tarafa gelmiş, bu tarafları toplamışlar.
Roma. Biraz sanki ya.
Pek bir şey kalmamış bu taraflarda.
Çünkü çok yaklaştık aslında insanlara. O yüzden.
Evet. Şuralara bakalım.
Ben bir gidip geliyorum.
Evet. Tamam, kovayı bırak bana. Sen oradakileri toplarsın.
Tamam.
Ben buradan devam edeyim.
Ben biraz uzağa gidiyorum.
Tamam de elin. Annenin yanına gidebilirsin.
Aynen. Ona gideceğim zaten.
Tamam.
Bir göstermek kamerada.
Aynen buradan geçebilirsin. Evet evet. Geçebilirsin babacığım. Biz devam edelim. Biz buradan böyle devam edelim. Buraları toplamışlar maşallah. Kıymetli kardeşlerim, Gurbetçi Baba'da anlık videolar var. Belli bir konu işlemiyoruz. Bizimle Gurbetçi Baba ailesine katılmak isterseniz memnun oluruz. Bize destek olmuş olursunuz. Bunu canı gönülden istiyorsanız yapmanızı rica ederiz. Destek olup paylaşım yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sizden rica ederiz. Bu tip videoların gelmesini ve görmek isterseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Maşallah burayı da bayağı toplamışlar yani. Biz biraz level atlayalım öbür tarafa doğru. Şurada ne var? Böyle bir aktiviteyi size tavsiye ederim çoluk çocukla. Ailecek. Gerçekten güzel oluyor. İnsan özüne dönüyor. Doğaya indiği zaman, böyle aktivite yaptığı zaman, akşam da gidip evde güzelce yıkadıktan sonra lezzetini alıp tadına bakıp keyfini sürdükten sonra emeğinin karşılığını aldığını görünce güzel oluyor. Evet.
Geldim. Geldim.
Hoş geldin Ertuğrul Bey.
Hoş bulduk.
Var mı buralarda bir şeyler? Ertuğrul, arka tarafta ben vardır diye düşünüyordum. Millet ön tarafa gelir, hep arka tarafta kalır diye düşünüyordum ama.
Bizden daha iyi topluyor.
Vallahi herkes demek ki bizim gibi tam tersini düşünüyormuş. Herkes arkaya gidip ön tarafı bırakıyorlarmış.
Peki çilek çiçeğinde şu papatya benzeyenlerde polen var mı?
Tabii çiçeği, her çiçekte polen var.
He, arılar geliyor topluyor mu?
Tabii, tabii canım, arıların işi o. Arıların işi o baba.
Evet. Çoluk çocuk cümbüş vallahi. Hier eine. So. Ertuğrul, şu güzelliklere bakar mısın? Ha, sanki bunları toplamış birileri de dökülmüş Ertuğrul buraya.
Aynen. Öyle duruyor.
Vallahi.
Ama işte sapıklarında da. Allah'ın hikmeti.
Eyvallah.
Milyonlarca, hatta milyarlarca bitki var. Milyarlarca
Zor. Evet kıymetli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri de ailenizle bu böyle bir aktiviteye davet ediyoruz. Lütfen bizlere abone olmayı, abone olmayan varsa abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden sizlere teşekkür ediyoruz. Eğer böyle bir aktivite çıkarsanız şimdiden iyi eğlenceler, bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.